Yaralı kalp ile yakarış yâre, Çaresiz dertlere duadır çare. Duasız sinede amel beş para, Hakk'ın kapısına varıştır duâ. Dua ibadetin nuru özüdür. Müminin tövbesi Rabbe sözüdür. Gözü yaşlıların gönül gözüdür. Hayat ırmağına eriştir duâ. Ezelden ebede aşk alın teri, Kulluk makamıdır duanın barı. Asrın dehşetinden Allah'ım koru, Çokluktan hiçliğe vuruştur duâ. Dualar vuslattır, dualar yardır. Hadis hem ayette dualar vardır. Kurak yüreklere açan bahardır. Cürmünü yerlere seriştir duâ. Keşke der tevbeye utanırım az. Yakarışlarım mevt, meczupça biraz. Haşa kaderine olmaz itiraz. Ciddiyettir, ciddi bir iştir duâ. Hamd ve murakabe hissederek er. Bana dua edin merhametle der. Görüp gözetenin vakti saatler. Edeple huzura giriştir duâ. Hilkat-i alemdir huşu ve hudu. En deruni mana yoktur hududu. Secde, aşk, gözyaşı, renk renk buğdu. İstiğfar fıtratla barıştır duâ. Kalbi dudağa al, kavrul ha kavrul. Edebi iklimde savrul ha savrul. Secdeden secdeye devril ha devril. Hasbihal sıdk alışveriştir duâ. Şehitte mermidir namluda fişek. Hatmelere tutun tesbihatı çek. El aç iki büklüm sessizce tek tek. Kalbi seherlere sürüştür duâ.
Şuur, irfan, ihlas, mana, feraset. Bir de kenetlenmek gayrisine red. Dua dizde nasır, zihinde hayret. İlmin çeperine kiriştir dua. Duasız amel yok, cennet yok. Ya da o Rahman, o Tevvap, ona can feda. Dua tek gerçektir yalan dünyada. Feraset, celalet, duruştur dua. Yarın kapısına varıştır dua. Yarın kapısına varıştır dua.